Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda mevsimlerin oluşumunu işlemiştik ve bitirmiştik. Şimdi iklim ve hava hareketlerini, hava olaylarını, iklimin ne olduğunu bunları öğreneceğiz. Hava olaylarına geçmeden önce bilmemiz gereken bazı noktalar var. Dünyayı saran gaz tabakasına biz atmosfer diyoruz. Atmosferin yaklaşık olarak yüzde yetmiş sekizini azot gazı, yüzde yirmi birini oksijen gazı ve yüzde birini diğer gazlar oluşturuyor. Atmosferdeki sıcaklık değişimlerin ve nemin etkisiyle oluşan yağmur, kar, dolu gibi olaylara ben hava olayları diyorum. Güneşten gelen ışınlar yeryüzünde ısınmalara neden oluyor. Bu ısınmalar da yeryüzünde bulunan su birikintilerinde, yani göllerde, denizlerde buharlaşmalara neden oluyor. Buharlaşan su gökyüzüne doğru ilerlerken soğuk havayla karşılaşıyor. Soğuk havayla karşılaşan su buharı gökyüzünün bazı noktalarında toplanıp kümeleniyor. Biz bu kümelere bulut diyoruz. Yani bulut dediğim şey buharlaşan suyun, yani su buharının gökyüzünün bazı noktalarında soğuk havanın etkisiyle toplanıp kümelenmesi. Hava olaylarını oluştuğu yerlere göre ikiye ayırıyoruz. Yeryüzüne yakın noktalarda oluşanlar ve gökyüzüne yakın yerlerde oluşanlar. Yeryüzüne yakın noktalarda oluşanlarda kırağı, sis, çiğ varken gökyüzünde oluşanlarda yağmur, dolu ve kar var. Yağmur dediğim hava olayı sıcaklığın düşmesiyle bulutlardaki su buharının yoğuşarak yeryüzüne su damlacıkları olarak düşmesi. Yani gökyüzünde toplanan su buharı soğuk havanın etkisiyle yoğuşuyor ve su damlacıklarına dönüşüyor. Daha sonra gökyüzünden yeryüzüne yağış olarak düşüyor. Biz bu olaya yağmur diyoruz. Kar dediğim şey de yine bulutlardaki su buharının sıvı halde çok uzun süre kalmadan, yani su damlacığı olarak kalmadan buz kristallerine dönüştükten sonra gökyüzünden yeryüzüne yağış olarak inmesi. Buz kristallerine dönüşüyor. Bu olay sonucunda da yeryüzüne kristaller düşüyor. Biz bu yağış türüne kar diyoruz. Buz kristallerinden kastımız ne? Kar taneleri. Şimdi bir diğer hava olayımız da dolu. Dolu dediğimiz şey de rüzgarın etkisiyle yağmur damlaları bulutların üzerine taşınıyor. Yani su damlacıkları bulutların üzerine taşınıyor. Bu durumda düşük sıcaklıkla karşılaşan yağmur damlaları buz parçacıklarına dönüşüyor. Bu buz parçacıklarının yağış olarak yeryüzüne gelmesine de ben dolu diyorum. Yani şimdi su damlacığımız vardı ve yağmur olarak yeryüzüne düşüyordu. Kar tanemiz vardı, yani buz kristalimiz. Bu da kar olarak yeryüzüne düşüyordu. Doludan bahsettiğim şey su damlacığının buz parçacığına dönüşmesi. Yani yeryüzünde buz parçacığı olarak yağış olarak düşüyorsa Ben bu olaya dolu diyorum. Bu hava olaylarım gökyüzüne yakın noktalarda oluşanlardı. Şimdi yeryüzüne yakın noktalarda oluşanların ilki kırağı. Kırağı dediğim şey havadaki su buharının yeryüzünün soğuk bölgelerinde kristalleşerek katı hale geçmesi. Yani yaprakların üzerinde, arabaların üzerinde sabahları karşılaştığımız bu buz kristallerine biz kırağı diyoruz. Kırağı dediğimiz şey yağış olarak gerçekleşmez. Yağış nasıldı? Gökyüzünden yeryüzüne doğru iniyordu. Ama kırağı zaten yeryüzünde bulunuyor. Yeryüzüne yakın noktalarda gerçekleşiyor. Bu yüzden yağış olarak gerçekleşmez. Kırağı oluşması için hava sıcaklığının sıfır santigrat derecenin altında olması gerekiyor. Yine kardaki gibi. Şimdi bir diğeri çiğ. Çiğ dediğimiz şey de havadaki su buharının soğumuş yeryüzüne temas ederek yoğunlaşıp yüzeyde su damlacıkları oluşturması. Yani kırağı gibi bu da yeryüzüne yakın noktalarda, yine yaprakların üzerinde, parklarda, kaydıraklarda sabahları bir ıslaklık olur. Onun sebebi çiğdir arkadaşlar. Yeryüzündeki su damlacıklarının oluşmasına da biz çiğ olayı diyoruz. Şimdi bir diğer hava olayımız da sis. Sis dediğimiz şey bulutların, bulut kümeleri oluşuyordu ya, bulutların yeryüzüne yakın yerlerde oluşmasına sis diyorum. Sisli havalarda araçların görüş mesafesi düşüyor. Sisin bir diğer adı yeryüzü bulutları. Şimdi burada bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi çözelim. Aşağıdaki açıklamalarla kavramları eşleştirerek dışta kalan kavramı bulunuz diyor. Yeryüzünde su buharının yoğuşması sonucunda oluşan yeryüzü bulutlarıdır. Yeryüzü bulutlarım nelerdi? Sislerdi. Havadaki nem yoğuşarak küçük su damlacıklarına dönüşür. Havadaki nem yoğuşarak küçük su damlacıklarına dönüşür dediği için yağmur diyorum. Su buharı sıfır santigrat derece sıcaklığın altına indiğinde buz kristallerine dönüşür ve yağış şeklinde yeryüzüne düşer. Yağış şeklinde yeryüzüne düşer dediği için kar diyorum. Ç'ye baktığımızda su buharının sıcaklığın düşmesiyle yaprak ve dal üzerinde su damlacıkları şeklinde görülmesi. Yaprak ve dal üzerinde su damlacıkları şeklinde görülmesi dediği için, yani yeryüzünde oluşan su damlacıkları olduğu için ne diyorum? Çiğ. Gökyüzünde su damlacıklarının soğuk bir tabakayla karşılaşması sonucu aniden donmasıyla meydana gelen yağıştır. Gökyüzünde diyorum, yağış diyorum ve su damlacıklarının aniden donması diyorum. Yani dolu. Açıkta kalan ne? Kırağı.
Peki kırağı dediğim şey neydi? Kırağı dediğim şey buz kristallerinin yeryüzünde oluşmasıydı. Bir diğer hava olayımız yatay yöndeki hava hareketlerini biz rüzgar diyoruz. Rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Yatay yöndeki hava hareketleridir ve daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Peki yüksek basınç ve alçak basınçtan anlamam gereken şey ne? Birinci olarak alçak basınç alanından kastım bir bölge değil, bir şehir veya bölge değil. Peki ne? Havanın alçak basınç alanında olup olmadığı ya da havanın yüksek basınç alanında olup olmadığından bahsediyorum. O zaman alçak basınç alanı dediğim şey de, yüksek basınç alanı dediğim şey de havada gerçekleşen bir olaymış. Peki alçak basınç alanında ne oluyor? Hava genleşiyor. Yani şu şekilde olan hava taneciklerimin olduğunu düşünün. Bunların arasındaki mesafenin artmasından bahsediyorum genleşme derken. Ne oldu? Taneciklerim seyrekleşti ve hava genleşti. Hava genleştiği için havanın yoğunluğu azalıyor arkadaşlar, alçak basınç alanında. Ve bundan kaynaklı olarak buradaki yoğunluk azaldığı için yeryüzünden gökyüzüne doğru bir yükselen hava görüyorum. Yani yükselici hava hareketleri görüyorum. Ve alçak basınç alanında çoğunlukla hava bulutludur arkadaşlar ve yağış görülme ihtimali fazladır. Hava sıcaktır aynı zamanda ve sıcaklığa bağlı da nem fazladır. Şimdi gelelim yüksek basınç alanına. Yüksek basınç alanı dediğim şey ne? Yine bir şehirden ya da bir bölgeden bahsetmiyorum. Havadan bahsediyorum. Yani gökyüzünden. Gökyüzünden bahsediyorum. Burada ne oluyor? Yüksek basınç alanında hava büzüşüyor ve havanın yoğunluğu artıyor. Şimdi alçak basınç alanında ne demiştim? Taneciklerim seyrekleşiyor ve aralarındaki boşluk artmış oluyor ve yoğunluğum azalıyor. Yüksek basınç alanında ise tam tersi. Taneciklerim ikinci konumdan birinci konumdaki haline dönüyor. Yani taneciklerimin arasındaki boşluk azalıyor. Bu da havanın büzüşmesi oluyor ve havanın yoğunluğu artıyor. Havanın yoğunluğu arttığı için basıncı da artıyor. Bundan kaynaklı olarak yüksek basınç alanında hava aşağı yönlü hareket ediyor. Ve ben bu aşağı yönlü harekete alçalıcı hava hareketleri diyorum. O zaman yüksek basınç alanında yukarıdaki havanın yoğunluğu fazla olduğu için ben alçalıcı hava hareketleri görüyormuşum. Yüksek basınç alanında hava genellikle açıktır arkadaşlar. Yağış görülme ihtimalim düşüktür. Hava alçak basınç alanına göre daha soğuktur ve sıcaklığa bağlı da nemim daha azdır.
Rüzgar yön ve hız olarak iki faktör halinde ölçülüyor. Meteorolojik amaçlı rüzgar ölçümlerini biz anemometre ile yapıyoruz. Bir diğer etkinliğimize. İki yanı açık cam bir silindirin içine bir miktar karabiber koymuş. Silindirin bir ucuna bir mum koymuş, diğer ucuna da iki mum koymuş. Diyor ki mumlar yakıldıktan bir süre sonra karabiber taneciklerinin konumunun nasıl değişeceğini yazınız. Şimdi benim burada bakmam gereken şey ne? Karabiberimi ne hareket ettirecek? Bir hava akımı olması gerekiyor, değil mi? Rüzgar olarak da adlandırabiliriz bunu. Hava akımı olması gerekiyor. Peki hava akımım nereden nereye doğruydu? Daima yüksek basınçtan alçak basınca doğruydu. Taneciklerim, şuradaki taneciklerim ve buradaki taneciklerim ısındığında hareketliliği artmayacak mı? Artacak. Tanecik hareketliliğim hangisinde daha fazla artar? İki mumun olduğu bölgede daha fazla artar. Bundan kaynaklı olarak buradaki taneciklerim genleşir ve alçak basınç alanında olur. Buradaki taneciklerim ise iki mumun olduğu bölgeye göre daha az hareketliliğe sahip olacaktır. Yani birbirine daha yakın olacaktır. Yani daha büzüşmüş olacaktır. Bundan kaynaklı olarak da yüksek basınç alanında olacak. Peki o zaman benim hava akımım hangi yönde olur? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru olur. O zaman karabiberlerim nereye doğru hareket eder? Sağa doğru hareket eder. Karabiber tanelerinin cam silindir içinde sağa doğru hareket ettiğini söylemiştim. Gelelim bir diğer etkinliğimize. Yine birbirine komşu K L M bölgelerinin sıcaklıklarını vermiş. Ve bu sıcaklıklara göre bölgeler arasındaki oluşan rüzgarların yönlerini çizmemi istiyor. Ben neyi biliyorum? Sıcaklığım hangi basınç alanında daha yüksekti? Alçak basınç alanında sıcaklık daha fazla. Bundan yola çıkarak hangisinin en alçak basınç alanına sahip olduğunu söyleyebilirim? K'nın. L, K'ya göre daha yüksek basınç alanındadır. Bundan kaynaklı olarak K ile L arasında oluşacak rüzgarın yönü yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru olacağı için L'den K'ya doğrudur arkadaşlar. Şimdi K ile M'yi karşılaştırmamı istiyor. K ile M'ye baktığımda K'nın M'ye göre daha alçak basınç alanında olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü sıcaklığım M'den daha yüksek. O zaman M K'ya göre nasıl? Daha yüksek basınç alanında. O zaman rüzgarımın yönü yine yüksek basınçtan alçak basınca doğru olması gerektiği için nasıldır? M'den K'ya doğrudur. Şimdi de benden L ile M'yi karşılaştırmamı istiyor. L'ye ve M'ye baktığımda L'nin sıcaklığının daha az, M'nin sıcaklığının daha fazla olduğunu görüyorum. O zaman L ile M arasında hangisi alçak basınçtadır? M daha alçak basınçtadır. L, M'ye göre daha yüksek basınçtadır. O zaman rüzgarımın yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru olduğu için rüzgarın yönü nasıl olacaktır? L'den M'ye doğru. Evet arkadaşlar, şimdi hava olaylarını gördük. Sırada hava durumu tahminlerimiz var. Saatlik, günlük, haftalık veya aylık periyotlarla yağmur, dolu, kar gibi hava olaylarının gerçekleşme ihtimalleri üzerine yapılan tahminlere ben hava durumu tahminleri diyorum. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise meteoroloji diyorum. Meteoroloji alanında çalışan bilim insanlarına meteorolog diyorum. Hava durumu tahminlerim de çoğunlukla meteoroloji uydularından gelen verilerle yapılıyor. Hava durumu tahminlerinin peki günlük yaşamdaki önemi neler? Tarım faaliyetleri sırasında verimin artması için çiftçiler hava durumu tahminlerini yakından takip ederler. Balık avlanması sırasında yine balıkçılar günlük hatta saatlik hava durumu tahminlerini takip etmektedirler. Uçakla seyahat eden kişiler ve pilotlar hava durumu ile ilgili tahminleri yine yakından takip ederler. Günlük kıyafet seçimleri sırasında faydalı olabileceği için hava durumu tahminlerini takip edebilmektedir insanlar. Araç kullanan kişiler trafiğe çıkışlarda ve uzun yol seyahatlerinde hava durumu tahminlerini takip etmektedirler. Bunları zaten günlük hayattan biliyoruz. Peki hava olaylarını öğrendim, hava durumu tahminlerini öğrendim. Gelelim iklime. İklim dediğim şey ne? İklim, geniş bölgelerde uzun yıllar boyunca görülen hava olaylarının ortalamasına denir. En az otuz beş kırk yıllık hava olaylarının ortalamasıyla belirlenir ve geniş bölgelerde etkilidir. Şimdi iklim neymiş? Hava olaylarının uzun yıllar boyuncaki ortalamasıymış. Yani otuz beş kırk yıllık hava olaylarının ortalamasıyla belirleniyormuş ve geniş bölgelerde etkiliymiş. İklim kısa süreler içerisinde değişiklik göstermez arkadaşlar ve iklimi belirleyen bazı faktörlerim var. Bölgenin dört mevsim boyunca aldığı yağış ve ortalama sıcaklığı, yeryüzü şekilleri, ekvatora olan uzaklık. Peki ekvatora olan uzaklığım nasıl etkiliyor? Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklığım düşüyor arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklığım düştüğü için bu da iklimi belirlememde etkilidir. Yeryüzündeki iklim tiplerini inceleyen bilim dalına iklim bilimi veya klimatoloji diyorum. İklim bilimiyle ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarına ise iklim bilimci veya klimatolog diyorum. Ülkemizde Akdeniz kıyılarında Akdeniz iklimi, Karadeniz kıyılarında Karadeniz iklimi, iç kesimlerde ise karasal iklim yaygın olarak görülür. Yani ülkemizde üç tane iklim tipi var.
Karadeniz kıyılarında görülen, yani şu kırmızıyla taranan alan Karadeniz iklimini, maviyle taranan alan yani Akdeniz kıyılarında ve Ege'deki iklim tipimde Akdeniz iklimi, iç kesimlerde yani şu sarı bölgeyle taradığım alanda karasal iklim arkadaşlar. Karadeniz ikliminin görüldüğü bölgelerde, örneğin Trabzon'da her mevsim yağışlıdır arkadaşlar. Yazlarım serin, kışlarım ise ılık geçer. Karasal iklimin görüldüğü bölgelerde yani iç kesimlerde, yani mesela Ankara şehrinde kışlarım soğuk ve karlı, yazlarım ise sıcak ve kurak geçer. Yani orada bir nem yoktur. İklim haritaları meteorologların otuz beş kırk yıl boyunca biriktirdiği veriler kullanılarak klimatologlar tarafından oluşturulur. O zaman iklim haritalarını hazırlarken hava olaylarının otuz beş kırk yıllık ortalamasına bakıyormuşum. Meteoroloji uyduları hava olaylarını küresel ölçekte inceleyen uzaktan algılama araçlarım. Bu uydular sayesinde yağış, yıldırım, sel ve taşkın gibi olaylar altı veya on iki saat öncesinden tahmin edilebilir. İlk meteoroloji uydusu olan Vanguard iki de on yedi Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda fırlatılmıştır. Bu da ek bir bilgi arkadaşlar. Şimdi iklim ve hava olaylarını kıyaslamak istersem. İklim neydi? Geniş alanlar için ifade ediliyordu. Mesela iç kesimlerin tamamında karasal iklim görülüyordu. Hava olayları nasıldı? Dar alanlar için ifade ediliyordu. Yani şu an benim Kocaeli'de yaşadığım havayla Ankara'da yaşanan hava aynı değil arkadaşlar. Ya da şu an burada sıcakken bir anda Trabzon'da yağmur yağabilir ya da bir anda Van'da kar yağmaya başlayabilir. Bundan dolayı hava olayları dar alanlar için ifade edilir. İklim dediğim şey en az otuz beş kırk yıllık hava olaylarına dayanırken hava olayları saatlik, günlük, haftalık tahminlere dayanır. Yani bundan bir saat sonra havanın durumu değişebilir. İklim bilimine ben klimatoloji diyorken hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji diyorum. İklim bilimcilere klimatolog derken hava olayları alanında çalışan insanlara da meteorolog diyorum. Kısa süreler içerisinde iklimim değişkenlik göstermiyor. Neden? Çünkü otuz beş kırk yıllık ortalamalardı. Hava olaylarım ise kısa süreler içerisinde değişkenlik gösteriyordu. Zaten saatlik, günlük ve haftalık tahminler yapılıyordu. Karadeniz, Karasal, Akdeniz gibi çeşitlerim vardı iklimde. Hava olaylarında ise yağmur, kar, dolu, rüzgar, sis, kırağı, çiğ gibi çeşitlerim vardı. Şimdi gelelim etkinlik on altıya. Hava olayı mı, iklim mi olduğunu belirlememizi istiyor. A seçeneğinde Ege bölgesinde yazlar sıcak ve kurak geçer. Yazlar sıcak ve kurak geçer dediği için iklim. Çünkü geniş bir alandan bahsediyor. Dar alanda gerçekleşen kısa süreli hava şartlarıdır hava olayı. Klimatologlar tarafından incelenir iklim.
Atmosferde meydana gelen olaylardır. Hava olayı. Yarın hava yağmurlu olacakmış ifadesi de yine bir hava olayıdır arkadaşlar. Sabah saatlerinde yaprakların üstünde kırağı görüldü. Zaten kırağı anlatırken ne demiştim? Yeryüzüne yakın noktalarda gerçekleşen hava olayı demiştim. Günlük saat yedide, öğlen ikide ve akşam dokuzda yapılan gözlemlere dayanır. Hava olayı. Ankara'da kış ayları kar yağışlı geçer. Geniş bir zaman diliminden bahsettiği için iklim. otuz beş kırk yıllık hava olaylarının ortalamasıdır. Bu da iklim. Akşam saatlerinde yüzde seksen ihtimalle kar yağışı bekleniyor. Bir hava olayıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim küresel iklim değişiklikleri dediğim şey ne? Dünyada yaşanan küresel ısınmanın beraberinde getirdiği iklim değişikliklerine ben küresel iklim değişikliği diyorum. Güneş ışınlarının uzaya kaçmasını engelleyen gazlarım var. Bu gazlarımın adı sera gazları. Peki sera gazlarım neler? Örneğin karbondioksit gazı, kükürt dioksit gazı ve azot dioksit gazları sera gazları. Peki sera gazları ne yapıyor? Yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarını soğuruyor ve bu soğurulma olayı sayesindeki dünyadaki sıcaklık değerlerinin değişmemesi sağlanıyor. Yani başka bir deyişle sera gazları sayesinde gece gündüz sıcaklıkları arasındaki fark azalıyor. Peki mevsimlerin oluşmasındaki en büyük etkenim neydi? Yıllık sıcaklık farklarımdı. O zaman sera gazları sıcaklık farklarını azaltıyorsa bu bir olumsuz etkidir. Sera gazlarının etkisini yarattığı bu olaya ben sera etkisi diyorum. Sera gazlarının atmosferdeki oranlarının artması dünyanın yüzey sıcaklığının artmasına neden olur. Yani sera etkisine. Peki bu sıcaklık artışı ise küresel ısınma olarak adlandırılır. Yani küresel iklim değişikliklerinin sebebi olan küresel ısınma sera etkisinden kaynaklı olarak oluşuyor. Peki küresel ısınmanın etkileri neler? Sıcaklık farklarım azalacağı için kutuplardaki buzullarım eriyecektir. Deniz seviyelerinde artış görürüm. Uzun süreli kuraklıklar yaşanacaktır. Seller, şiddetli kasırgalar, tsunamiler gibi olayların sıklığı artacaktır arkadaşlar. Doğal yaşam alanlarım zarar görür. Bitki ve hayvan çeşitliliğinde azalma görülür. Neden? Çünkü doğal yaşam alanlarım zarar görüyor zaten. Okyanusların asitlik oranlarında da yine artış meydana gelecektir. Peki küresel iklim değişikliğini, yani küresel ısınmayı, etkilerini önlemek için ne yapabilirim? Sera gazlarının artışına neden olduğu için fosil yakıt kullanımını sınırlandırmalıyım. Yenilenebilir enerji kaynakları tercih etmeliyim. Mesela güneş enerji sistemlerini ya da rüzgar enerji sistemlerini tercih etmeliyim.
Doğal yaşam alanları olan ormanlar korunmalıdır. Evet, çünkü karbondioksiti kullanarak oksijen açığa çıkarıyordu ormanlarımız. Fabrika bacalarına filtre takılmalıdır. Evet, çünkü fabrikalardan yoğun bir karbondioksit salınımı meydana geldiğini biliyoruz. Bunu azaltmak için filtre takmalıyız. Uygun her alana ağaçlandırma çalışması yapmalıyız. Yine karbondioksitin azaltılıp oksijenin açığa çıkarılabilmesi için. Şimdi gelelim etkinlik on yediye. Hava olayları olanların başına H, iklim olanların başına da İ yazmamızı istiyor. A öncülüne baktığımda bugün havanın sıcaklığının öğle saatlerinde kırk bir derece olması bekleniyor diyor. O zaman öğle saatleri dediği için bu bir hava olayıdır. Antalya'da yazlar sıcak ve kurak geçer dediği için bir iklimdir. Yaz ayları Ankara'da kurak ve sıcak geçer dediği için yine bir iklimdir. Akşam saatlerinde etkili olan kar yağışı trafiği felç etti. Bu ifade bir hava olayıdır arkadaşlar. Erzurum'da kış aylarında kar yağışı etkilidir. Kış aylarında dediği için bu da bir yine iklimdir. Gelelim etkinlik on sekize. Boşluk doldurma yapmamızı istiyor. Sera etkisiyle gerçekleşen sıcaklık artışına ben ne diyordum? Küresel ısınma. Peki küresel ısınma neye neden oluyordu? Küresel iklim değişikliğine. İklim bilimciye klimatolog adı verilir. Hava olaylarıyla ilgili çalışma yapan bilim insanına ne diyordum? Meteorolog diyordum. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına ise meteoroloji diyordum. otuz beş kırk yıllık hava olaylarını inceleyen bilim dalına da klimatoloji diyordum. Bize bir görsel vermiş ve görseldeki bazı noktaları numaralandırmış. Bunların olaylarının isimlerini yazmamızı istiyor. A'ya baktığımda bir buhar oluşumu gözlemliyorum. Yani buharlaşma. Peki buharlaşma dediğim şey ne? Sıvıların ısı alarak gaz hale gelmesi olayı. B'ye baktığımda bir yağmur gözlemliyorum. Yağmur neydi? Atmosferdeki su buharının yoğuşup su damlacıkları olarak yeryüzüne inmesiydi. C'ye baktığımda ise yaprakların üzerinde su damlacıkları görüyorum. Yeryüzündeki su damlacıkları. Peki yeryüzündeki su damlacıklarım neydi? Çiğdi. Yani su buharının yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşarak su damlacıkları oluşturması olayına çiğ diyordum. Etkinlik yirmide küresel ısınmaya neden olan durumları araştırınız, maddeler halinde yazınız diyor. Bunun yorumunu öğrencilere bırakmış aslında. Küresel ısınmaya neden olan maddelerimden biri neydi? Sera etkisi, fosil yakıt kullanımı ve benzeri olaylar. Arkadaşlar iklim ve hava hareketlerini de bitirdik. Birinci föyümüz şu an bitmiş bulunuyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.